Güzel insanlar merhaba, yeni yoruma hoş geldiniz. Bugün size seçim gündeminin arkasında bence seçimle çok yakından ilgilenen ama kimsenin, Türkiye'de özellikle kimsenin konuşmadığı bir olayı anlatacağım. Kuzey Irak'ta Dohuk'un yakınlarında bir helikopter düştü on beş Mart'ta. Arkasından helikopterin önce Türk hava, Türk askerlerine ait olduğu ifade edildi. Fakat Milli Savunma Bakanlığı bunu anında yalanladı. Daha sonra helikopterin P K K'lılara ait olduğu ifade edildi. P K K'dan ses çıkmadı. Bugün Suriye'de Demokratik Suriye güçlerinin yani Y P G'nin resmi açıklamasıyla helikopterin kime ait olduğu, içeridekilerin de kim olduğu açıklandı. Şimdi olayda ilginç bir takım şeyler var. Bu olay niye önemli? Türkiye'yi neden ilgilendiriyor? Ölenler kim? Niye bu helikopter sır? Arkasında ne var? Bunu anlatmaya çalışacağım. Hemen başlıyoruz. on beş Mart akşam saat dokuz sıralarında Dohuk'ta bir petrol sahasının yakınlarında bir helikopter düştü. Konuyu benim gibi yakından ilgilenen, konuyla yakından ilgilenen insanlar dışında özellikle Türkiye'de medyada çok gündem olmadı. İlginç bir şekilde devlette de sessizlik var. Kuzey Irak yönetiminde de bir sessizlik oldu önce. Sadece ilgili gazeteciler konuyu takip etti. Konu son derece ilginçti. Düşmüş bir helikopter var ama kimse bunu sahiplenmiyordu. İçinden ilk açıklamalara göre yedi tane ceset çıktı. Bu cesetlerin yaş oranları dört tanesi kadın, üç, dört tanesi erkek, üç tanesi kadın denildi. Yaşları da kırk beş ile yirmi beş arasında değişen isimler diye açıkladı Kuzey Irak yönetimi. Daha sonra P K K bu helikopterin kendilerine ait olmadığını iddia etti. Arkasından bunun aslında Türk helikopteri olduğunu, içeride düşenlerin de T S K mensubu olduğunu söylediler. Ama bu T S K'nın operasyon yöntemlerine, helikopterlere falan çok benzemiyordu. Doğrusu bununla ilgili de bir tweet attım. Büyük olasılıkla bu P K K'lılara ait bir şeydir dedim. P K K'lılar üzerime geldi. Vay efendim, P K K'nın helikopteri mi var? Tansu Çiller göndermeleri, şunlar bunları falan filan. Her neyse, ne oldu bugün? Bugün ilginç bir şey oldu. Helikopter P K K'nın değilmiş ama Y P G'nın helikopteriymiş. Yani Y P G helikopterin kendisi Y P G'ye ait değil de içindekiler, ölenler Y P G'li çıktılar.
Nereden biliyoruz? Suriye Demokratik Güçleri adına resmi bir açıklama yapıldı. Üstelik ilk açıklamayla da çelişkili bir açıklama. İçinde çelişkilerin dolduğu bir açıklama var. Açıklamada şöyle deniliyor. Diyor ki bölgemizden, yani Suriye'den Süleymaniye'ye giden iki tane helikopter düştü. Dokuz tane e, şeyimiz, e, savaşçımız e, şehit oldu deniliyor. Ve bu savaşçıların kim oldukları sosyal medyada hızla yayılmaya başladı. En önemlisi Suriye Demokratik Güçlerinin, yani Y P G'nin terörle mücadele biriminin başındaki isim var burada. Bu isim neden önemli? Önemli? Şundan dolayı önemli. Bu isim Suriye'deki bütün S, e, Y P G'nin komutanı Mazlum Abdi'nin akrabası. Biliyorsunuz Orta Doğu'da bu işler akrabalık işleriyle götürülür. Her ne kadar Rojavalılar kendilerini bir model olarak görse de görüyorsunuz akrabalık ilişkileri halen orada da devam ediyor. Bu arada Barzani'yi de akrabalarını bir yere getirmekle, nepotizmle suçlayanların ne olduğunu da gördük. Her neyse, bu konumuzun dışında. Fakat bu şunun için önemli. Bu açıklamada şöyle bir tuhaflık var. İlk önce şunu söyleyeyim. Helikopterin düştüğü saatlerde bölgedeki görgü tanıkları aslında iki helikopterin olduğunu, birinin düştüğünü, diğerinin düşmediğini söylüyorlardı. Bu çok az sosyal medya e, paylaşımlarında paylaşıldı. Ben buna dikkat çekmiştim. Eğer sosyal medyada, Twitter'da yazdığım posta, eğer birinci helikopter düştüyse ikinci helikopter kime ait demiştim. Şimdi Y P G'nin açıklamasında ya da Suriye Demokratik Güçlerinin açıklamasında deniliyor ki iki helikopter var, ikisi de hava şartları nedeniyle düştü. Birinci çelişki bu. İkincisi, iki helikopterin ikisi de aslında Süleymaniye'ye gidiyormuş. Süleymaniye çok güneyde bir yerde arkadaşlar. Süleymaniye'ye gitmek için Dohuk'tan geçmezsiniz. Aşağıdan, daha Erbil'in üzerinden aşağıdan e, Musul'dan filan gidersiniz. Böyle dağların başından gitmeye gerek yok. Şimdi birincisi diyor ki açıklamanın bir kısmında da aslında bu güçler DAEŞ'le ilgili operasyonlar yapan güçler. Olay şöyle anlaşılıyor. Sanki bu güçler orada, yani Dohuk'ta, yani Gare'de aslında P K K'nın kamp alanında sanki e, DAEŞ'li teröristleri kovalıyorlarmış. Ya kardeşim, P K K'nın kucağında, P K K'nın kampında DAEŞ'in ne işi var? Eğer bunu böyle söylüyorsanız o zaman çok tuhaf bir ilişki var. Sizin o zaman DAEŞ'le ilişkiniz var demek. Ha, daha sonradan açıklama düzeliyor. Ondan sonra deniliyor ki aslında bunlar DAEŞ'le mücadele eden güçler de Süleymaniye'ye gidiyorlar. O zaman Süleymaniye'ye, pardon, Dohuk'tan mı gidiyor? Bari İstanbul'dan gelip uçağa binip gitselerdi ya. Böyle saçma sapan bir açıklama olur mu? Sanki bütün yollar kapatılmış, dağların arasından Süleymaniye'ye ta aşağı doğru iniyorlar. Yani Normalde şöyle düşünün, şöyle düşünün. Süleymaniye şurada. Bunlar ta yukarıdan dönüp böyle Süleymaniye'ye inecekler. Direkt gitme yolları varken helikopterle niye kısa yoldan gitmek varken niye oradan gidiyorlar? Belli ki Suriye Demokratik Güçlerinin açıklaması son derece tutarsız, saçma. Yani Süleymaniye'ye giden bir şey de yok. Orada iki helikopterin hava şartlarıyla aynı anda düşmesi de çok tuhaf bir şey. İki helikopter hava şartlarında eğer iki helikopter düştüyse birincisi ikinci helikopterin düştüğü yer neresi? Buna ilişkin medyada, sosyal medyada görgü tanıklarına dair hiçbir bilgi yok. Hiçbir bilgi yok. Sadece bir helikopterin düştüğü bilgisi var. Yerel kaynaklar o helikopterden yedi kişiyi çıkardıklarını, bunlardan dördünün erkek, üçünün kadın olduğuna dair bir şey var. Ama bölgede yerel halkın bir gözlemi var. Onlar diyorlar ki biz iki helikopter gördük. Birisi düştü, diğeri düşmedi. O halde düşmeyen helikopter nereye gitti? Büyük ihtimalle düşmeyen helikopterin akıbetini sorgulatmamak için iki helikopterin ikisinin de düştüğünü iddia ediyor Y P G. Çünkü ikinci helikopteri sorgularsa insanlar başka şeyler çıkacak. Çünkü olayın DAEŞ'le de Süleymaniye ile de falanla filanla bir ilişkisi yok. İlişki ne? Bu çelişkileri anlattıktan sonra ilişki ne? Aslında büyük ihtimalle muhtemelen burada özellikle P K K'nın son dönemde depremden önce açıkladığı bir şey var. Bu insanlar öncelikle orada P K K ile görüşmeye gittiler. P K K ile görüşmelerini saklamak zorundalar çünkü Türkiye uzun süredir Amerika Birleşik Devletleri'ne ve batılı müttefiklerine şunu iddia ediyor. Y P G ile P K K arasında organik bir ilişki var. Siz P K K'yı terör örgütü olarak tanıyorsunuz, Y P G'yi terör, terör örgütü olarak tanımıyorsunuz. Oysa bunların arasındaki ilişki son derece aktif, canlı ve organik bir ilişki var. Dolayısıyla siz bizim düşmanlarımızı silahlandırıyorsunuz diye kısmen haklı bir argümanı var. Fakat Amerika Birleşik Devletleri de diyor ki kardeşim biz bunlarla aralarındaki ilişkiyi kestik. Bunlar sadece Suriye'de bizim çıkarlarımız için oradalar. Biz kendi çıkarlarımız için, yani DAEŞ'i bitirmek için, IŞİD'i bitirmek için biz bunlara destek veriyoruz. Aradaki bağı da koparttık deniliyor. Bu helikopterin düşme olayı bize neyi gösterdi? P K K ile Y P G'nin arasındaki buz gibi ilişkiyi kanıtladı. Yani P K K'nın kamp alanında bir Y P G helikopteri düşüyor. İçinden de Y P G'liler çıkıyorsa Türkiye bunu alır, bütün dünyaya kanıt olarak sunar ve Amerika'nın da gözüne sokar. Der ki ey Amerika, sen dünyaya nasıl yalan söylüyorsun? İşte al sana buz gibi kanıt der. Fakat ne oluyor? Türkiye'de de böyle tuhaf bir sessizlik var. Türkiye'de normal şartlar altında şimdiye kadar iki bin on dört yılından beri Y P G ile P K K'nın arasındaki ilişkiyi ispatlamak için <clears throat> avazı çıktığına, çıktığı kadar bağıran Türkiye bu olaya dair tek kelime etmiyor. Sessiz, sadece helikopter bize ait değildi. Hiç kimse çıkıp da kardeşim ey Amerika neredesin, al sana buz gibi delil. Y P G'lilerin Irak'ta ne işi var, P K K kampında ne işi var diyor mu? Demiyor.
O halde biz burada neyi anlıyoruz? Aslında arkada dönen bir şeyler var. Çok büyük ihtimalle. P K K geçenlerde bir ateşkes ilan etti biliyorsunuz. Amerika'nın baskısıyla ateşkes ilan etti. Çok büyük ihtimalle burada bu ateşkesin devamı için, benim tahminlerim devamı için böylesi bir girişim var ve bu girişimlerde de özellikle Y P G'nin üzerinden büyük ihtimalle P K K'lıları Suriye'deki alanlara çekip oralarda P K K'nın etkinliğini kırıp bu şeyin devamını, yani çatışmasızlık bölgesinin devamını ve muhtemelen de P K K olayını artık bitirmeyi düşünüyor Amerika Birleşik Devletleri. Bunun için de bence altyapı çalışmaları var. Gördüğümüz kadarıyla olay bununla ilgili. Türkiye'deki seçimlerle ilgili ilişkisini, Türkiye'deki eğer seçimler olursa ve muhalefet buradan kazanırsa H D P'ye büyük bir alan açılmış olacak. Şimdiye kadar H D P'nin önünü kıran, önünü tıkayan en büyük şey P K K'nın şiddetiydi. Eğer Amerika Birleşik Devletleri P K K'nın şiddetini onları Suriye'ye taşıyarak biter, bitirirse Türkiye'nin hem Suriye'ye karşı operasyon yapması için bir gerekçesini elinden almış olacak, hem P K K şiddetini bitirecek, hem de Türkiye'de yeni bir dönemin başlaması için muhalefete bence bir şans verecek. Dolayısıyla bu Gare'de düşen helikopterin ancak açıklaması böyle bir şey olabilir. Çok büyük ihtimalle dediğim gibi Suriye ile Amerika ile P K K arasında görüşmeler devam ediyor ve bu görüşmelerin sonucunda bu helikopter düştü. Burada en kritik soru şu: bu helikopter düştü mü, düşürüldü mü? Eğer iki helikopter varsa Y P G'nin açıkladığı gibi ve ikisi de düşmüşse hava şartları yüzünden aynı zamanda aynı şekilde düşmüşse bu olasılığı oldukça düşük bir ihtimal. Arkadaşlar havacılık işi böyle karadaki araba sürmeden daha güvenli bir şeydir. Bu helikopterler böyle kolay kolay düşmez. Hele de iki helikopter aynı anda düşüyorsa büyük ihtimalle bunlar düşürülmüştür. Eğer bunlar düşürülmüşse o zaman bu süreci baltalayan bir takım güçler vardır. Bu İran olabilir, Türkiye olabilir, başka bir şey olabilir. Bunun için de hem Amerika Birleşik Devletleri Y P G ile P K K arasındaki ilişkinin bu, bu kadar somut bir şekilde kanıtlanmasını önlemek için S D F üzerinden böyle bir açıklama yaptı. Yani aslında biz orada değildik. O aslında Süleymaniye'ye gidiyorduk. DAEŞ güçlerimiz de vardı. Dolayısıyla orada bulunmamız tamamen tesadüfi. P K K ile hiçbir ilişkimiz yok. Dolayısıyla da böyle bir süreç yok filan gibi bir açıklama yapmak için bunu yaptırmış olabilir. Değilse, değilse iki helikopterin düşme ihtimali yok. Zaten ikinci helikopterin düştüğüne dair bir kanıt da yok, bir haber de yok, bir şey de yok. Düşünebiliyor musunuz? Bölgede İki helikopter düşüyor ama biz birinden haberimiz oluyor. İkincisinin nereye düştüğünü hiç kimse görmüyor. Ve buna ilişkin bir şey yok. O zaman soru şu: ikinci helikopterde ne vardı, kim vardı ve neyi saklıyordu? Düştü denilerek anlatılan hikaye ne? İkinci helikopterdekiler, ki bunu görgü tanıkları şey yapıyor. Acaba Amerikan askerleri miydi? Ya da, ya da Türkiye istihbaratına ait bir helikopter miydi? Öyle ya, Türkiye'den bir açıklama gelmediğine göre, Amerika'yı suçlayıcı bir şey gelmediğine göre büyük ihtimalle bu işten Türkiye'nin haberi vardı. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Türkiye'de de ilginç şeyler oluyor. Geçenlerde Türk bir, bir yetkili S dört yüze ihtiyacımız kalmayacak diye ilginç bir açıklama yaptı. Bugün Türkiye Finlandiya'nın NATO'ya girmesini onaylıyor. İbrahim Kalın kik döşüyor diye İsveç Amerika arasında. Bugünlerde Amerika'daydı. Dolayısıyla çok büyük ihtimalle Türkiye'nin NATO'yu, İsveç'in NATO'ya girişini onaylaması bir paket halinde Amerika Birleşik Devletleri'ne sunuldu. Bu paketin içerisinde P K K'nın artık mecburen ateşkese zorlanması ve P K K'nın bitirilmesi var. Ve bunun karşılığında da yani P K K'nın silahlı eylemlerinin Türkiye'de sona erdirilmesi var. Ve bunun için somut adımlar atılması var ve büyük ihtimalle bu helikopter olayı işte o somut adımların parçasıydı. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim.